Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu, kısa adı İPARD olan Kırsal Kalkınma Programı kapsamında yatırımlara yüzde yetmişe varan hibe desteği veriyor. Kurum, hibe desteğini başvuru çağrı ilanları aracılığıyla duyuruyor. Çağrı ilanları kurum web sitesinde ve yerel gazetelerde yayınlanıyor. iki bin yedi iki bin on üç ve iki bin on dört iki bin yirmi dönemlerini kapsayan İPARD programı, kırk iki ilde farklı sektörlere destek verecek şekilde yapılandırılmıştır. Program kapsamında tarımsal işletmelere yönelik olarak süt üretimi, et besiciliği ve yumurta tavukçuluğuna, işleme ve pazarlama sektöründe et, süt, meyve sebze ve su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasına, kırsal ekonomik faaliyetlerin çeşitlendirilmesi kapsamında ise arıcılık, seracılık, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği, yerel ürünler ve el sanatlarıyla kırsal turizm ve kültür balıkçılığına, ayrıca yenilenebilir enerji tesisleri ve makine parklarına destek veriliyor. Kurumumuz başvuru çağrı ilanlarına ve desteklerimizle ilgili her türlü bilgiye il koordinatörlüklerinden ve kurumumuz internet adresi w w w nokta t k d k nokta gov nokta t r adresinden ulaşılabilir. İPARD programı kapsamında kamu tüzel kişilikleri hariç olmak üzere, gerçek ve tüzel kişiler gerekli uygunluk koşullarını sağlamak kaydıyla başvuru çağrı ilanında duyurulan tarihler arasında uygun bir projeyle il koordinatörlüklerine başvurabilir. Başvuru sahibi, başvuru sunulduğunda altmış beş yaşın üzerinde olmamalı, vergi ve S G K prim borcu bulunmamalıdır. Başvuru sahibi yatırımını öncelikle kendi öz kaynaklarıyla gerçekleştirir, daha sonra hibe alır. Öz kaynaklarının yetersiz olduğu durumlarda kurumumuzun protokol imzaladığı bankalardan ve Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nden uygun koşullarda kredi kullanabilir. Sektörlere göre farklı uygunluk kriterleri aranmakta olup, detaylı bilgiye kurum resmi web sitesi w w w nokta t k d k nokta gov nokta t r adresinden ulaşılabilir. İPARD programından mevcut ve yeni kurulacak işletmeler de faydalanabilir. Program kapsamında destek verilen sektörler için farklı yatırım limitleri ve kapasiteler söz konusudur. Yatırım limitleri sektörlere göre değişmekte olup, alt limit beş bin, üst limit ise üç milyon avrodur. İPARD programı kapsamında yapım işleri, makine ekipman alımı, danışmanlık ve görünürlük hizmetleri desteklenmektedir. İPARD programı kapsamında başvuru yapmaya karar veren yatırımcılar bir başvuru paketi hazırlamalıdır. Başvuru paketi, başvuru formu ve ekleri, iş planı ve teknik projeden oluşur. Proje ile ilgili tüm belge ve dokümanlar tam ve eksiksiz olarak hazırlanmalıdır. Proje yapım işlerini içeriyorsa ilgili teknik çizimler hazırlanır.
Başvuru sahibi ilgili resmi kurumlara başvurarak resmi belgeleri hazırlar. Kurumumuz web sitesi w w w nokta t k d k nokta gov nokta t r adresinden teknik proje doldurulur. Planlanan yapım işleri, makine ekipman alımı, hizmet alımı ve görünürlük harcamalar için teklifler toplanır. Yine web sitemizden temin edilen, başvuru yapılacak yatırıma uygun olan iş planı doldurulur. Başvuru yapmayı planlayan yatırımcılarımız, başvuru paketi hazırlığı aşamasında karşılaştıkları soru ve sorunlarla ilgili bilgi almak ve çözüm bulmak için kurumumuzun dört yüz kırk dört seksen beş otuz beş numaralı T K D K Yardım Masası hattını arayabilirler. w w w nokta t k d k nokta gov nokta t r adresinden başvuru formu web ortamında online olarak doldurulur. Başvuru formu doldurulduktan sonra teknik proje, iş planı, başvuru formu ve ekleriyle birlikte başvuru paketi adı verilen bir dosya hazırlanır. Bir orijinal ve iki kopya halinde hazırlanan başvuru paketinin her biri ayrı bir klasör içine yerleştirilir. Hazırlanan başvuru paketi yatırımın yapılacağı ildeki il koordinatörlüğüne teslim edilir. İPARD programı kapsamında proje sunan başvuru sahipleri yapılan değerlendirmelerden sonra başvurularının uygun bulunması halinde kurumumuzla sözleşme imzalamaya hak kazanır. T K D K, Türkiye'nin kırsal kalkınma hamlesi.